Mavi gezegen, yani dünyamız. Yüzeyinin %10'u buzullarla kaplıdır. Avustralya hariç her kıtada, hatta Afrika'da bile buzul görmek mümkün. Fakat en büyükleri Grönland ve Antarktika'dadır. Antarktika'nın yüz ölçümü neredeyse Afrika'nın yarısı büyüklüğündedir ve %98'i buzullarla kaplıdır. Aynı zamanda dünyanın en kurak yeridir. Kıtanın bazı yerlerine 2 milyon sene yağmur yağmamıştır. Kuraklık dünyanın soğumasıyla bağlantılıdır. Çünkü dünyanın soğumasıyla okyanuslardan daha az nem buharlaşacağı için daha az yağış olacaktır. Buzullaşmayla bağlantılı olan bu kuraklıklar insan yaşamının gelişebilmesinde önemli bir faktör olmuştur. Kuraklıkla başlayan hayatta kalma mücadelesi adaptasyon ve zekanın gelişmesine katkı sağlamış. Çünkü kaynaklar kıt olduğunda bir rekabet başlar ve bu rekabet hayatta kalma mücadelesini başlatır. İnsan uygarlığı bu dönemler arasında gelişti. Ancak hala buz çağındayız. Milankoviç'in döngüsüne göre önemli olan kışların ne kadar soğuk olduğu değil, yazların ne kadar sıcak olduğudur. Sadece dünyada değil, diğer gezegenlerde de buzullar var. Mars Express ve Mars Reconnaissance Orbiter, Mars'ın yörüngesinde keşif ve araştırma yapmak için tasarlanmış çok amaçlı bir uzay sondası. Buradan gelen radar verileri Mars'ta büyük miktarlarda su buzlarının olduğunu ortaya koymuştur. Peki buzullar nasıl olur da kütlelerine rağmen suyun üzerinde batmaz? Buz kristalleri yapısından dolayı boşluk içerdiği için sudan daha az yoğunluğa sahiptir. Denizde yüzen buzdağları da soğuk içeceklerimizin içerisine attığımız buz küpleri de bu sayede yüzmektedir. Yüzen buzun Deniz seviyesine bir etkisi yoktur. Çünkü yerinden ettiği suyun boşluğunu kaplar. Buzdağları buzullardan kopmuş parçalardır. Uzunlukları birkaç kilometreyi, kalınlıkları da 300 metreyi bulabilir. Deniz üzerinde sallanmadan dururlar. Buzdağının görünen kısmından fazlası suyun altındadır. Tüm buzullar erirse su altında kalır mıyız? Tüm buzullar erirse deniz seviyesi dünya çapında 70 metre yani 230 fit yükselir. Yükselmeye devam eden deniz seviyesi nedeniyle kıyı bölgesinde yaşayan çok fazla insan risk altındadır ve dünyada kıyı bölgesinde yaşayan insan sayısı 600 milyona yakındır. Önümüzdeki yıllarda kıyı bölgesinde yaşayan insanların daha güvenli bölgelere yerleştirilmesi gerekebilir. Deniz seviyesinin yükselmesi ekosistem kaybına yol açabilir. Buz parlak ve beyaz rengi nedeniyle yansıtıcıdır. Güneş ısısını emerek dünyayı soğutur ve bir öncekinden daha soğuk başlayan kışlar buz çağını koruyarak olumlu geri besleme döngüsüyle sonuçlanır. Bir sonraki buzul çağı 500 bin yıl sonra olabileceği öngörülüyor. Fakat küresel ısınmanın da etkisiyle bu sayı 100 bin yıla kadar çıkabilir. Ümit ediyoruz ki insanlık bir sonraki buzul çağını deneyimleyecek kadar uzun olsun. Siz de buzullar hakkındaki bilgilerinizi yorumlar kısmında paylaşırsanız birlikte tartışmış oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.